Bugün yine farklı bir videoyla karşınızdayım. Şimdi ben bu videoyu çekerken muhtemelen çok fazla heyecanlanacağım. Çünkü uzun zamandır böyle aşırı derecede hakkında bahsetmek istediğim ya da böyle işte konuşurken fenalık geçireceğim bir kitap okumamıştım. Ya da böyle okuduysam da bu kadar aşırı derecede heyecanlandığım bir kitap okumamıştım. O yüzden de bugün sokak nöbetçilerinden bahsederken muhtemelen saçma sapan konuşacağım, saçma sapan <laughs> tepkiler vereceğim ya da hiçbir şey anlatmam, anlatmam gereken hiçbir şey anlatmayacağım. Anlatmamam ya da hep saçmalayacağım muhtemelen bu şekilde. O yüzden şimdiden heyecanlı maruz görün çünkü çok seviyorum. Neyse, konuya direkt giriyorum. Şimdi ben öncelikle bu Sokak Nöbetçileri kitabını zaten hani Instagram'da özellikle çok fazla okuyan gördüğüm için ve ben de Wattpad'den yine çok uzun zamandır kitap okumadığım için böyle hani bir biraz seveceğimi biliyordum. Çünkü konusu bakımından benim aşırı derecede ilgi alanıma giren bir konu ama yine de böyle bir hani acaba diyerek başlamıştım ve gerçekten ben kitabı uygulamadan okuduğum halde gittim aldım. Yani gerçekten çok sevdim ve böyle özel kitaplarımın arasına girecek muhtemelen. Yani girdi hatta diye. Yani oraya koyacağım en sonunda. Gerçekten çok sevdim. Öncelikle sadece bunu söylemek istiyorum. Konusunu, onu bunu her şeyi bırakarak ben bu kitabı, bu kitaptaki karakterleri, bu kitabın işleniş şeklini, her şeyini çok sevdim diyorum ve konusuna geçiyorum. Şimdi şöyle bir durum var. Öncelikle kitapta sokak nöbetçileri dediğimiz beş tane karakterimiz var. Yankı, Işık, Mutlu, Lal ve Bartu. Bu karakterlerimiz işte küçükken sokakta e, Önder Sarca diye bir karakter, e, karakter deyip durmadan, durmaktan vazgeçeceğim. Önder Sarca diye birisi var. Bunları işte topluyor. Sizler artık sokak nöbetçilerisiniz. Sizler işte artık sokakta büyümeyeceksiniz. Sizler birbirinizin kardeşsiniz diyerek bunları bir aileye çeviriyor. Bundan sonra işte onlar on beş yıldan fazladır falan birbirleriyle büyümüşler, birbirlerinin aileleri olmuşlar. İşte hani çok fazla yakınlar zaten. Bunlar aşırı derecede birbirlerine bağlı oldukları için de ve so- e, şu an işleri nasıl, şimdi sokak nöbetçileri nedir diye bir soru sorulacak olursa şunlar. Tam açıklamıyor aslında sokak nöbetçilerinin olduğunu ama işte böyle Robin Hood tarzı kötüden alıp iyiye verme mevzusu var. Yani böyle kötü olay, işler yapan insanları böyle çalıp çırpıp çocuk, sokak çocuklarına falan yardımcı olmaya çalışıyorlar. Asıl işleri bu diye düşünüyorum. En azından ben böyle algıladım. Yanlışsa düzeltebilirsiniz. Neyse, bu beş kişi birbirlerine aşırı derecede bağlı oldukları için de tabii ki bunların da bir düşmanları vardır. Yani bir sürü düşmanları var doğal olarak. Çünkü çok kişinin tekerine çomak sokuyorlar. Bu yüzden de işte bunların arasında bir gün Helin diye bir karakter katılıyor. Bu Helin'imiz, canımız Helin'imiz ajan olarak giriyor bunların içine ve asıl amacı bu beş kişiyi işte aralarındaki bağı bozup e, birbirlerine düşürmek. Yani bu beş kişi sokak nöbetçilerini dağıtma amacıyla Helin gruba dahil oluyor. Bir şekilde Bunun sonrasını okuyoruz. Yani Helin'in gruba dahil olmaya çalışması, kabul edilmeye çalışması, hani Yankı dışında kimse onu istemiyorken ki zaten Yankı'nın da kendi amaçları uğruna onu istediği belli. Hani ne olduğunu, ne, niye, hani hangi amaçla konuyu konuşamıyorum, çok heyecanlıyım. Hangi amaçla oraya girdiğini çözmek için zaten Yankı da kabul ediyor. Bir şekilde neyse giriyor Helin gruba. Ondan sonrasını okuyoruz. Helin'in iki amacı var. Biri sokak nöbetçilerini içeriden dağıtmaya çalışmak, onlara, onlar hakkında bilgi almak, zaaflarını öğrenmek. Diğeri de e, Yankı'nın çok yakın, çok yakın değil, çok yakın bir düşmanı. Yani çok böyle en başından beri gerçekten düşman olarak gördüğü bir karakter var. Koza, o da canım Koza. Koza'nın nerede olduğunu öğrenmeye çalışmak. Yani Helin'in iki amacı var. Bu amaçla giriyor gruba. Zaten bundan sonrasını okuyoruz. Bundan sonrası her şey spoiler olacağı için hiçbir şekilde bahsetmek istemiyorum konu dışında. Şimdi bu Helin'in gruba girişiyle zaten bu karakterlerin hani böyle işte Yankı Helin'i gruba kabul ediyor. Önder dahi istemiyorken. İşte Lal ve Yankı fazla yakın olduğu için Lal de hani istemiyor Helin'in gruba girmesini. Ya hiçbiri istemiyorlar. Gruba girmesini istememesinin en büyük sebebi zaten bunlar birbirlerine çok fazla bağlı oldukları için hani kabul etmiyorlar. Birbirlerinden başka kimselerin olmadığını düşünüyorlar kendi hani açılarından. Ya bir yandan da haklılar. Şimdi yıllardır birlikte büyüdükleri için birbirlerinin aileleri olmuşlar ve bu yüzden de hani başkasının bu yaşta, bu yılda hani bu kadar zaman sonra ilk defa aralarına girmesi onları kötü etkileyeceğini düşünüyorlar. Bence çok doğal hakları. Yani başta Helin'i kabul etmemeleri, Helin'e karşı tavırları ben yani asla yargılamadım. Yani tamam kızıyordum çünkü ben Helin'in ağzından okuyorum. Helin ne düşünürse, Helin ne görürse, Helin ne duyarsa, Helin ne hissederse biz de onu okuyoruz. Ama yine de ben onları, ya ben bu kitabı okumadan önce bile gerçekten bana hani okuyan kişiler bana bahsettikleri zaman şunu söylüyordum. Hani böyle deme ya, şöyle deme ya diye düşünüyorum. Çünkü okumadan bu karakterleri savunma derdine girmiştim. Onun sebebi de hani ben gerçekten çok fazla empati şeyine giren bir insanım. Hani biraz fazlasına girerim. Hani herkes yapıyordur mutlaka ama ben okumadığım karakteri de empati besleyen bir insanım. O yüzden de hani şey diyordum. Öyle deme ya, illa vardır bir sebebi diyordum ki okumaya başladım. Evet, karakterlerin hani mesela Helin'e karşı tavırları biraz sorunlu oldu başta. Çoğunun en azından. Ben asla yargılamadım. Çünkü onların açısından da baktığım zaman benim gözümde haklılardı. Ama bazı konularda tabii ki Helinciydim. Yani kızsam bile Helin'e Helinciydim. Hiçbir şekilde böyle Helin'e kızdığım hiçbir nokta olmadı bu kitapta. Gerçekten kırk beş bölüme kadar okudum. kırk beş bölüm boyunca belki böyle ufak tefek Helin'e kızdığım anlar olmuştur ama gerçekten Helin o kadar sevdiğim bir karakter haline geldi ki yani travmalarıyla, yaşadıklarıyla, acılarıyla, yani hatalarıyla, her şeyle Helin'i çok sevdim. Gerçekten çok sevdim. Hani en sevdiğim kadın karakterler listesine çok net bir şekilde girdi. Bunun sebebi de dediğim gibi hani ya Helin'in çok büyük travmaları var. Gerçekten yani küçücük yaşta yaşadıkları, Helin'in böyle Helin'e yaşatılan şeyler, Helin'in kimsesizliğini o kadar net bir şekilde hissediyorsunuz ki. Yani Helin'in, Helin <laughs> yani bu Helin gerçekten Helin. Yani çok sevdiğim bir karakter oldu. Onu her zaman anladım. Artık sevilsin istiyordum. Yani bir yerden sonra hani artık kabul edin şu kızı demeye başladım ki bu zaten bir yerden sonra hepsi bir şekilde Helin'i kabullenmeye başlıyorlar. Hani istemeseler bile, onun bir kötü amacının olduğunu tahmin etseler bile bir yerden sonra Helin'e karşı bir empati ya da işte böyle sempati beslemek zorunda kalıyorlar. Çünkü Helin gerçekten çok sevilesi bir insan benim açımdan. Helin'im ya, of çok seviyorum gerçekten. Neyse, şimdi grubun tek tek karakterleri hakkında konuşmak istiyorum. Yani bu, bu sohbetin, daha doğrusu ne sohbet, tek başıma yapıyorum. Bu videonun asıl amacı benim gerçekten karakterlere olan sevgimden bahsetmek. O yüzden tek tek her karakter hakkında konuşmak istiyorum. Yani çünkü bölümler hakkında konuşursam spoiler yiyeceksiniz ve ben asla bu kitabı spoiler yemenizi istemiyorum. Yani her şeyiyle. Bu arada Sare ve Damla bana diyecek ki madem istemiyorsun neden bize spoiler veriyorsun? Vermeyeceğim artık, tamam. Neyse. Yani spoiler vermemek için de karakterlerden bahsetmek istiyorum. Şimdi öncelikle Yankı Sarca. Yankı gerçekten benim hani Wattpad dışında da okuduğum en iyi erkek karakterlerden biri. Yani hatta böyle ilk onuma net bir şekilde girdik. Ben, ben zaten genelde erkek karakterler değil ama kadın karakterleri düşüyorum kitaplarda. Yani kadın karakterleri çok fazla seviyorum ama hani erkek karakterlerde de fav karakter, <laughs> fav karakterlerim var. Ama gerçekten Yankı Sarca o kadar güzel bir karakter. O kadar her şeyiyle, hatasıyla, ki hatası yoktur kendisinin ama neyse. Hatasıyla, doğrusuyla, yanlışıyla, yaptıklarıyla, yapmadıklarıyla, söyledikleriyle, söylemedikleriyle, her şeyiyle ben Yankı Sarca'dan razıyım. Gerçekten razıyım. Yankı Sarca, ben senden razıyım, sen de kendinden razı ol. Çünkü çok güzel bir karakter. Yani Helin'e karşı bir kez olsun ters bir davranışı olmadı. Ki en başından beri zaten Helin'in ne olduğunu biliyor az çok. Yani tahmin ediyor. Helin'in ona yalan söylediğinde farkında her zaman ama yalansa yalanını severim moduyla yaşıyor. Gerçekten Yankı Sarca'yı o kadar seviyorum ki. Küçüklüğünden beri her zaman kardeşlerinin hani e, uğruna kendini feda edecek şekilde büyümüş. Yani biraz böyle robotlaştırılarak yetiştirmiş kendini. İşte Lal mutsuz, ben mutsuz olsam da bir şey olmaz. Lal'i sakinleştireyim. Bartu sinirli, ben sinirli olsam da bir şey olmaz. Bartu'yu sakinleştireyim. İşte Işık şöyle Işık'a yardım edeyim. Mutlu böyle Mutlu'ya yardım edeyim. Gerçekten her zaman kendini o kadar geri plana atmış bir karakter ki ve hani bu şey olarak değil, böyle güçsüz, sessiz, sakin bir karakter değil. Yankı gerçekten çok zeki bir karakter. Yankı böyle okuyabileceğiniz en relax karakter. Yani böyle o kadar şey oluyor, şehirlere bombalar yağıyor. Yankı böyle oturup sigarasını içecek bir karakter ve bu huyu beni gerçekten çok mutlu ediyor. Hani böyle şey değil.
Salak bir karakter değil. Sal- salaklığı da bir yerden sonra sebebi belli zaten. O yüzden de gerçekten Yankı'yı çok seviyorum. Yani böyle Yankı hakkında konuşacak o kadar çok konu var ki. Yani kitap hakkında bir yerden sonra spoilerla konuşacağım bu arada. O yüzden karakterleri çok fazla bahsetmeyeceğim. Geçiyorum Yankı'yı. Yankı'yı çok seviyorum. Yankı, ilk Yankısarca gerçekten. Sonra Helin'den zaten az çok bahsettim ama yine Helin'den de biraz bahsedeyim. Helin, yani Helin'in saçlarını okşayıp Helin'e sarılmayı o kadar istiyorum ki. Yani bu kitapta benim gözümde en çok Helin'e sarılması gerekiyor. Yani Helin'e ve Koza'ya ve Bartu'ya hepsine sarılmam gerekiyor gerçekten. Ama gerçekten Helin'in gözünden okumuş olmamızın da etkisi çok fazla. Yani diğerlerinin gözünden en başından okusaydık belki de mesela Yankı'yı daha çok sevecektim. Tamam, Yankı ile Helin'i ben şu an eşit seviyorum ama Helin'i çok seviyorum. Helin'i sevinmeme ihtimali var. Yani böyle Helin'i sevmeyen insanlar var mesela. Neden? Helin neden sevilmez diye düşünüyorum. Bulamıyorum. Yani sırf abartıldığını düşünüyorsun olabilirsiniz. Yani bu kadar böyle aşırı sevmemiş olabilirsiniz ama Helin'den mesela nefret etmek imkansız benim gözümde en azından. Hani en başından en sonuna kadar. Her şeyiyle ben Helin'e kabulüm yani. Hatasına da kabulüm, yalanına da kabulüm. Ben yankısarca mıyım acaba? Neyse. Helin'e de geçiyorum. Sonra en sevdiğim karakter Koza. Üçüncü yani. Koza diye düşünüyorum. Neyse, Koza gerçekten o kadar sinir bozucu bir karakter ki böyle hani onu sevmek çok rahat ve aynı zamanda çok zor bir şey. Çünkü böyle her cümlesi <laughs> sinir bozucu. Böyle giriyor, ortama giriyor, bütün ortamın neşesini bozuyor, bütün ortamı geliyor, sonra oturup keyif sigarası içiyor. Bu budur yani Koza. Ama aynı zamanda Koza'nın hani neler yaşamış olabileceğini de düşünmeniz yetiyor Koza'yı sevebilmeniz için. Yani bu karakterleri zaten en başından şunu aktarayım. Hani Koza'yı ya da diğer karakterleri sevebilmeniz en başından zordur tabii ki ama hani özellikle Helin'in gözünden sadece okuduğumuz için ama sadece şunu düşünerek başlamanız gerekiyor. Bu karakterler neler yaşamışlardır? Bunu düşünerek okursanız hiçbir kara- hani karakterin hiçbir davranışı, yaptığı herhangi bir şey size batmayacaktır. Bana batmadı çünkü hiçbir zaman batmadı bu kitapta herhangi bir şey. O yüzden Koza'yı çok seviyorum. Zaten ilerleyen bölümlerde Koza'nın gelişinden sonra ve Koza'nın son hali çok büyük bir fark var ve bunu okurken de o yavaş yavaş değişimi, kabullenişi, bir şeylerin oluşu beni aşırı derecede etkiliyor ve mutlaka sizi de etkileyecektir zaten. Sonra Bartu. Bartu'ya başta o kadar sinir oluyordum. Böyle hani seviyordum, onu anlamaya çalışıyordum ama hani artık bir değişsen mi Bartu diyordum. Hani Helin'e karşı bir tavırlarını, Helin'e karşı hani hareketlerini biraz törpülesen mi diyordum. Ama bir yerden sonra Helin'le Bartu'nun arasındaki ilişki o kadar güzel oldu. O kadar güzel oldu ki gerçekten Bartu <laughs> çok seviyorum kendisini. Gerçekten Çok güzel bir karakter, çok temiz bir karakter. Yani böyle o kadar Bartu'nun sevilmeye hani aç olduğunu hissediyorsunuz ki ben Bartu'ya böyle asla gerçekten kızamıyorum. Asla Bartu'ya sinir olamıyorum aslında. Hani en başından zaten ben Bartu'yu mesela şimdi şey düşünüyorlar işte Bartu otuz otuz bir yaşında bir karakter. Büyük yani içlerinde en büyük karakter. otuz otuz bir yaşındaki bir karakterin hani böyle çocuk gibi davranmasına sinir olanlar var. Şimdi bu kitaptaki en büyük olay şu. Bunlar çocuklarını yaşamamışlar. Çocukluklarına dair gerçekten iyi anıları olan kişiler değil bunlar. Yani bunların yetmiş yaşına da gelse çocukça davranışları olacak karakterler olduğunu bunun farkına vararak okumanız gerekiyor. Yani saçma bir davranış sergiliyorlarsa gerçekten o yedi yaşındaki travmasındandır. Ya da hani hiç travması olsun çünkü çocukluk yaşamamışlar. Mutluluk nedir bilmemişler. Hani saçları hiç okşanmamış, hiç sarılmamış anneleri onlara. Yani bu karakterlerin yaptıkları herhangi bir saçma davranış ya da yaptıkları herhangi bir garip davranış bana batmıyor. Aksine daha çok üzülmeme sebep oluyor. Hani çok üzülüyorum. <laughs> Gerçekten çok üzülüyorum ve Bartu'yu da çok seviyorum şu anda. Hatta yani diyorum ya, Bartu gerçekten sevilmesi zor. Hatta o da, onun da birini sevmesi zor. Ama sevdiği zaman da her şeyi de sevebilecek bir karakter. Ki zaten Helin'e karşı tavırları bu şekilde oluyor her zaman. Bartu çok güzel bir karakter. Yani çok seviyorum. Neyse sonra Işık. Işık zaten en başından beri gerçekten çok sevdiğim bir karakterdi. Hani böyle tavırları, Işık ve Mutlu bu arada ikizler. Yani ikiz karakter, ikiz kardeşler ama birbirlerinin tam zıttı. Yani gerçekten bir tane fotoğraf görmüştüm. Bir taraf pembeyken bir taraf siyah. Mutlu ne kadar parlaksa Işık da o kadar böyle parlak değil. Parlak aslında ama daha farklı birisi gerçekten ve bunu zaten sonuna kadar hissediyorsunuz kitapta. Mutlu'yla Işık ayrı ayrı konuşmak imkansız gibi bir şey. Mutlu böyle çok saçma espriler yapan, evin böyle neşesi olan karakterken Işık tamam Mutlu diyen karakter. Yani ben mesela Mutlu her saçma sapan bir şey yaptığında işte mesela Grey muhabbeti oluyor kitapta sürekli. İşte Green Layton'un Grey'i. Bu muhabbet her döndüğünde mesela rahatsız olmuş, olmuşsunuzdur. Yani bir yerden sonra ben bile oldum açıkçası ki olmuyordum hiçbir zaman ama bana batmıyordu yine de. Çünkü böyle Işık gibi onu şeyle izliyorum böyle hani annenin bir annenin evladını izlemediği gibi izliyordum Mutlu'yu bir yerde ve Işık da aynı şekilde hani çok güçlü bir karakter. Gerçekten Mutlu için hani her şeyi yapabilecek bir karakter. Aynı şekilde Mutlu da Işık için her şeyi yapabilecek bir karakter ve bunlar o aralarındaki bağı o kadar güzel hissettiriyorlar ki yani birinin tırnağı taşa değse öbürününki kanar. O derece güzel bir bağları var. Zaten hepsinin böyle ama Bu iki karakter o kadar güzeller ki gerçekten ya ben çok seviyorum ya. Gerçekten çok komaya giriyorum bunların sevgisinden. Hani hiçbir şekilde rahatsız olmuyorum. Işık'ın çok güçlü bir kadın karakter olduğunu zaten okurken her şekilde görüyorsunuz. Yani asla hani ben Işık'ın mutsuzluğunu böyle güç güce çevirme şeklinde çok seviyorum. Hani evet çok mutsuz, çok kötü şeyler yaşamış. Zaten bunu ileride okuyorsunuz hikayesini ama hikayesini okumamanıza bile gerek olmuyor. Zaten hani Helin'in onların bakışlarında gördük, gördükleri şey, gördüğü şeyleri biz de görüyoruz. Okumasanız bile ne kadar kırgın olduklarını, ne kadar zor bir hayat yaşadıklarını ve bu hayatın üzerinden böyle tırnaklarıyla böyle tırmana tırmana geldiklerini iliklerinize kadar hissediyorsunuz ve benim açımdan en güzel şey bu zaten bu kitapta. Hani buraya gelmişlerse gerçekten yara bere içinde, kan revan içinde gelmişler ve bu onların bu kadar güçlü olmasının ya da işte bu kadar çocuksu olmalarının en büyük sebebi. Ben hiçbir şekilde rahatsız olmadım. Yani bir saniyelerinden bile rahatsız olmadım. Yani en saçma sahnelerde bile böyle ben <laughs> gülmüyordum mesela. Komik değildir belki ama rahatsız olmadan okuyordum. Neyse, Işık ve Mutlu gerçekten çok sevdiğim karakterler. Sonrasında Lal'den bahsetmek istiyorum. Lal de, evet, Lal konuşmuyor. Yani konuşan bir <laughs> karakter değil. Şimdi nasıl anlatacağım? Dilsiz olarak geçiyor. Zaten o yüzden de ismini zaten Önder Lal diye koymuş. Bu karakterlerin çoğunun ismini zaten Önder Sarca koymuş. İşte Bartu güçlü olduğu için Bartu diye koymuş. Mutlu çok fazla gülüp böyle sürekli neşeli olduğu için Mutlu koymuş. Işık'ın niye koyduğunu hatırlamıyorum. Neyse. Bar, yani Lal de konuşmadığı için koymuş. Yani bir düşünsenize. Konuşamıyorsunuz ve isminiz Lal olarak geçiyor ve her defasında yüzünüze konuşamadığınız vuruluyor aslında. Bunu kimse farkına bile değil. Çok rahatsız ve üzücü bir durum ama bir yerden sonra Lal de bu ismi sevmiş zaten. Yani kend, hem normal işaret dilini biliyor hem de kendi aralarında oluşturdukları işaret dilinde konuşuyorlar. Ve zaten Helin bunu zaten anlamıyor en başından beri. Sürekli böyle Lal'in onların böyle bütün grubun göz bebeği olduğunu okuyoruz. Yani böyle Lal'in üzerine çok fazla düşüyorlar. Bartu'nun özellikle Lal'e karşı sevgisi, Yankı'nın ona karşı düşkünlüğü. Yani Lal grubun gerçekten göz bebeği, her zaman korunup kollanmış. Özellikle konuşamamasından sebeple hani gerek konuşamadığı yüzünden de konuşamıyorum. Ben konuşamıyorum şu an. Konuşamadığı için de hep Lal'in sesi olmaya çalışmışlar ve Lal de buna çok fazla alışmış zaten. Başta Helin'i kabullenmiyor asla. Yani hepsinden geç kabullenen belki de Lal'dir. Ama mesela Lal'i de çok seviyorum. Yani Lal'e kızdığım çok fazla konu oldu açıkçası benim kitapta. Belki de benim bu kitapta gerçekten kızdığım tek karakter Lal'dir. Onun sebebi de zaten hani spoiler olacağı için bir şey söylemiyorum ama ama yine de Lal'i de anlıyorum. Yani bu karakterlerin hepsini anladığım için de çok üzülüyorum. Keşke hani <laughs> bu kadar üzülmesem, bu kadar anlamasam, keşke bu kadar hiçbir şey söylemediklerinde bile ben çok şey duymasam. Ama ya hissediyorum içimde onlara karşı sevgimi. O yüzden Lale yani anlamaya çalıştığım için de onun için çok üzülüyorum. Ben bilemiyorum <laughs> gerçekten. Neyse. Genel olarak kitaptaki karakterlerin hepsini çok seviyorum ama dediğim gibi Helin ve Yankı'yı en başa alırsam yine Koza, Bartu ve Işık'ı da çok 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 seviyorum yine aynı şekilde. Mutlu'yu da çok seviyorum. Lali'yi de çok seviyorum. Hepsini çok seviyorum. Hani ayırt edememem değil. Ayırt ederim tabii ki. En sevdiklerim belli ama hepsi ayrı böyle sarılmayı, sevilmeyi, şefkat görmeyi hak eden karakterler. Hepsi kimsesiz, hepsi mutsuz yetişmiş ve birbirlerine yuva olacak karakterler. O yüzden de bir şey demiyorum. Buradan sonrası ilk kitaptan sonraki spoilerlarla ilgili birazcık bahsedeceğim ama çok fazla söylemeyeceğim. Yani buradan sonrasını izlemek çok büyük spoilerlar olmayacak. Kitaba dair hiçbir şey söylemeyeceğim. Sadece duygularımdan bahsedeceğim bu arada. Eğer izlemek istemezseniz diye belirtiyorum. Orayı geçiyorum direkt. Aslında bu video gerçekten böyle çok rahat olursam saatlerce sürecek bir video. O yüzden çok fazla <laughs> bahsetmek istemiyorum. Yani bir şeyler söylemek istiyorum. Mesela işte bir sahne aklıma geliyor. Helin'in bir sahnesi var mesela. İşte Helin'in annesi Helin'di. Helin kendi annesinin işte saçını okşadı. Helin kendi yemeğini yedirdi. Helin kendi üstünü örttü tarzı bir cümle var. O kadar üzülüyorum ki böyle bir sahnede mesela. Çünkü Helin gerçekten içlerinde Koza'dan sonra herhalde en kimsesiz, en mutsuz, en üzülerek yetişmiş insan. Çünkü belli bir yaşa kadar işte yaşadığı bir travma var. Küçüklüğü özellikle. Sonrasında bir şekilde kurtulmuş. Ondan sonra yaşadıkları bir hayvan gibi gerçekten eğitim görmüş, işte hayvan gibi yetişmiş yine aynı şekilde. Kullanılmış, atılmış, satılmış, bir sürü şey yaşamış ve bunlara rağmen Helin çok güçlü bir şekilde yetişmiş. Yani korkuları çok fazla. Yani Helin korkularıyla birlikte güçlü. Zaten hani o kadar güzeller ki gerçekten hani her bir cümlesi, her paragrafı, her alıntısı benim için çok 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 kıymetli bu kitabın. Mesela <laughs> yani Yankı'nın Helin'e tavırları, Yankı'nın Helin'in yalanlarını kabullenişi ki Yankı gerçekten asla yalan söylemeyen bir karakter, asla yalanlara da tahammülü olmayan bir insan. Ama yalanıyla seviyor bir şekilde Helin'i ve bu çok güzel benim açımdan. Yani Helin'in Yankı'ya karşı duyduğu sevgi ya da işte hisler diğerlerine karşı, mesela bir yerden sonra Bartu'yla Helin arasında bir dostluk oluşuyor. O kadar güzel ki. Yani biz Bartu'yu tanıyamamışız aslında Helin tanıyamadığı için. Bartu Helin'e karşı böyle o perdeleri indirdikten sonra biz Bartu'nun gerçek halini görüyoruz ve o kadar mükemmel bir karakter ki hani küçüklüğünü, geçmişini, her şeyini Bir kenara bıraksak bile Bartu çok merhametli bir karakter. Yani o grubun en temizi, en safı, en merhametlisi gerçekten Bartu. Çok güzel bir karakter ve aynı şekilde Koza da hani Koza'ya dair bir spoiler ver, vermeyeceğim. Yok. Vermeyeyim. Çünkü gerçekten hiç bilmeyen insanlar var. Yani ben artık böyle Koza Helin sarılmasını okumak için yanıp tutuşuyorum. Yani o sarılma gerçekleşirse muhtemelen ben böyle sedyeyle falan kaldırılacağım buradan. Çünkü böyle özellikle otuz dokuzuncu bölüm, kırk birinci bölüm, kırk üçüncü bölüm, kırk beşinci bölüm o kadar böyle beni etkiliyor ki hani her anlamda. Bir yerden sonra Koza'nın zaten değişimini görüyoruz dediğim gibi. Özellikle kırk beşte bir kısım var. Ya kurban olacağım gerçekten, o kadar seviyorum ki bunları böyle içime sokmak istiyorum sevgiden. Yani bir sürü teori var kafamda. kırk altıda ne olacak, kitabın sonunda ne olacak, ne olabilir? Çok kötü şeyler yaşıyorlar. Çünkü bir beş dakika mutlu oluyorsak ardından bir saat boyunca ağlıyoruz. Ya ben uzun zamandır, hatta ben hayatım boyunca çok böyle kitapta ağlamışımdır. Her kitapta ağlarım neredeyse ama bu kadar çok ağladığım bir seri, kitap, yani Yükün Krallığı'dır muhtemelen. Çünkü gerçekten çok ağladım. Yani böyle bir bölüm oluyor, yarım saat ağlıyorum, sonra biraz duruluyoruz, gülüyoruz, eğleniyoruz, sonra tekrar ağlıyoruz. Helin'in zaten her geçmiş hikayesinde gözlerimde oluyor. Ben zaten kitabın üçüncü bölümünde oturdum yarım saat ağladım Helin'e. Helin'i o yüzden çok seviyorum. Bu video çok uzar çünkü sürekli çok seviyorum, çok seviyorum diyorum ama gerçekten çok seviyorum. Hani böyle Mutlu'nun saçma sapan <laughs> mevzuları, dalga geçmeleri. Hani böyle bir şey oluyor, Mutlu kilitleniyor kalıyor. Hadi bakalım Mutlu'yu taşıyın. Bu sahnede ben mesela kahkaha atıyorum. Belki de çoğu kişiye saçma geliyordur ama ben gerçekten onları çok sevdiğim için en başından beri asla bana batmıyordu. İşte mesela işte Bartu sürekli diyor ki çok konuştun Mutlu, çok konuştun Mutlu. Ay konuşsun ya, ne yapayım, üf, konuşsun, bu moddayım artık. Hani bir yerden sonra gerçekten ben bir, bir an geliyor onları anneleriymişim de çocuklarımı izliyormuşum gibi okuyorum. Bir an geliyor hepsi benim sevgilimmiş de ben böyle sevgilimi izliyormuşum gibi okuyorum. Yani böyle çok farklı hisler barındırıyor benim için de. Bu yüzden çok seviyorum. Yani her bir karakterin içini görmek, onlarla yaşamak, onlarla üzülmek, onlarla ağlamak, onlarla bağ kurmak çok rahattı benim açımdan ve yani ben sanmıyorum ki hani bu karakterlerden en az biriyle bir bağ kuramayacak bir insanın olduğunu. Yani böyle bir bu kitabı gerçekten ruhsuz bir insan okuyacaktır ancak hani sevmemek için. Böyle düşünüyorum. Seversiniz yani eğer benimle aynı kitapları seviyorsunuz. Ya şöyle bir şey var. Ben şimdi her kitabı ağladığım için benim ağlamalarıma bakmayın tabii ki ama Gerçekten çok seveceksiniz. Yani ben okuyun ya, ne olur bu kitabı <laughs> okuyun, ben böyle şey diye başlayacağım artık, böyle kafamın üzerine falan takacağım neredeyse. Gerçekten çok seviyorum çünkü. Ay Mihriban anladık, çok seviyorsun. Of, başıma ağrılar girdi gerçekten. Neyse. İki konudan daha bahsedeceğim ve videoyu bitireceğim. Gerçekten artık çünkü çok yoruldum. Böyle çok sevdiğimi bahsetmekten. Birincisi bir tablo mevzumuz var. İlk kitapta tablo muhabbeti geçiyor zaten. Ondan sonra bu tablo muhabbeti sürekli sürüyor. Bunlar artık o tabloyu düşürmezse gerçekten ben baygınlık geçireceğim. kırk yedinci bölümde bu tablo düşmezse yazarın kapısına falan gideceğim. Artık böyle pankart açacağım o tablo düşecek diye. Çünkü çok ihtiyacımız var bu tablonun düşmesine. Hani bu karakterlerin artık biraz mutlu olması gerekiyor. Hani böyle şeylik değil, günlük gülistanlık böyle bir beş dakikalık mutluluk değil işte mesela yılbaşı bölümü gibi bir mutluluk değil. Gerçekten böyle bir oturup mutlu olsunlar ya, böyle bir konuşsunlar, biraz da mutlu anı biriktirelim. Gerçekten artık buna ihtiyacım var. Tabii ki mutlu anılarımız da çok fazla. Helin dediği gibi yani benim artık tüm anılarım sokak nöbetçilerinden ibaret ama gerçek mutluluk bozulmayacak bir mutluluk olsun yani. Neyse, bu kitap mutlu sonla bitmezse. Şimdi biraz da bundan bahsedeceğim. Bu kitap mutlu sonla bitmezse gerçekten asla kaldıramam. Yani muhtemelen son bölümü eğer yayınlarsa o yüzden ben okumam. Benden önce birileri okusun, mutlu sonla mı mutsuz sonla mı bitiyor bana söylesin, ona göre okuyayım. Çünkü gerçekten kaldıramam. Yani biri bile ölecekse hepsi ölsün o zaman. Çünkü birinin bile arkada kalmasını kaldırabilecek durumda olmam yani muhtemelen. Onlar da kaldıramaz çünkü. Ya da hepsi yaşayacak. Ya hepsi ölecek ya hepsi yaşayacak. Çünkü başka türlüsünü kabul etmiyorum hiçbir şekilde. Bunu asla kabul etmiyorum. Ama düşünüyorum, bir sürü teori var kafamda. İşte şu şöyle olmuş mudur? Şu geçmişte ne olmuştur? İşte bir sürü şey geçiyor. Bunları düşünmeden asla bir anım geçmiyor. Yani sabah akşam e, Deniz'de bir arkadaşımız var yine Bookstagram ortamından. Birbirimize sürekli bir şeyler atıyoruz. Sürekli teori üretiyoruz kırk beş ve sonrasıyla ilgili. Özellikle kitabın sonuyla ilgili falan. Yani gerçekten çok zor bir şey. Hani düşünüyorum. Muhtemelen tabii yani Aslı yazmıştır kafasında sonunu ama umarım bu şekilde hani onlar için en iyi şeyle <laughs> bitecek şekilde yazmıştır. Çünkü gerçekten çok üzüleceğim. Muhtemelen yani kırk beşi bile kaldıramayan bir insan olarak söylüyorum. Mutsuz sonu kaldıramam. Aslı, eğer bu videoyu izliyorsan yalvarıyorum sana gerçekten. Bu kitabı mutsuz sonla bitiremezsin. Böyle bir şeyi bize yapamazsın diye düşünüyorum. Neyse, burada toparlıyorum. Gerçekten sokak nöbetçileri her anlamda. Yani bir sürü söylemediğim şey var. Gerçekten bu video spoilerlı olsaydı eğer böyle bölümler hakkında ya da kısımlar böyle belli kısımlar hakkında konuşabilecek olsaydım muhtemelen çok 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 daha uzun olacaktı ve çok fazla şeyden bahsedecektim ve daha fazla sevdiğimi söyleyecektim ama uzatmak istemiyorum. Çünkü okuyacak arkadaşlarım var çevremde, biliyorum hani okuyayım, okumayı düşünenler. O yüzden onlar için hiçbir şey söylemeyi düşünmüyorum. Her bir karakteri, bu yedi karakterin hepsini, yani birinci sokak nöbetçisi dahil hepsini çok seviyorum.
Gerçekten eğer hani dramı ya da işte travmalı karakterleri kaldırabilecekseniz, ki bence kaldırabilirsiniz hepiniz. Çünkü sokakta, bu kitabın en güzel yanı size sokakta gördüğünüz çocukların gerçekten ne yaşamış olduklarını düşündürtmesi. Yani benim açımdan ben zaten böyle konulara çok hassasım ve çok üzülüyorum. Daha fazla etkilendim. Yani durduk yere sofranın ortasında işte bu böyle bir muhabbet açılınca ben oturup böyle gözlerim doluyor artık. Çok kötü oluyorum çünkü. As, yani gerçekten evet, tetikleyecek çok fazla konu var ama tetikleyecek konunun yanı sıra da size çok fazla katacak şeyleri var. O yüzden ne olur okuyun ve en azından bir ilk kitaba şans verin. Yani zaten Wattpad'de bütün bölümler hala mevcut. Bir oradan bakıp sonra kitabı alabilirsiniz ama mutlaka kitabı alın, elinizde olsun. Buraya kadar. Yani daha fazla ne söyleyebilirim? Bir sürü şey söyleyebilirim ama daha fazla bir şey söylemeyeceğim. Bu kitabı art-, bu videoyu artık bitiriyorum. Yani hepsini ayrı ayrı çok seviyorum ama Helin ve Yankı'yı gerçekten çok seviyorum. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sokak Nöbetçilerini okuyun.